Bu da benim kızım Sima.
Ay yavrum çok güzelmiş. Allah bağışlasın.
Sağ olun. Şimdi İzmir'de annemlerin yanında.
Bilmiyordum.
Zaten pek kimse bilmiyor.
Özlemiyor musunuz peki?
Özlemez olur muyum? Her tatilde gidiyorum.
Peki babası?
Ayrıldık. Sima doğduktan hemen sonra.
Zor olmalı.
Aslında evli kalmak daha zordu. Şimdi en azından kızım huzurlu bir ortamda büyüyor.
Anlıyorum.
Bizimkilerin keyfine diyecek yok. Annem zaten bayılır çocuklara. Bu arada annem de öğretmen.
Öyle mi?
Evet, yani şimdi emekli oldu.
Babanız?
Babam gazeteci. Eskiden daha aktif çalışırdı. Şimdilerde yerel gazetelerde köşe yazıları yazıyor.
Ne güzel.
Müdüre hanım, kurul toplantısından önce imzalamanız gereken evraklar var.
Tamam, getir. Yalnız evraklar değil, evrak. <laughs> Serde edebiyat öğretmenliği olunca.
Doğru. Hoca hanım, bizim Kerem'in durumu nasıl?
İyi sayılır. Öğretmenleri memnun. Biraz içine kapanık ama olur bu yaşlarda. Resme karşı özel bir yeteneği var.
Merhaba Leyla Hanım.
Merhaba.
Eve mi?
Evet.
Yolumun üstü, bırakayım isterseniz.
Yok, hiç zahmet etmeyin. Bana yürümek iyi geliyor. Sağ olun.
Lütfen Leyla Hanım. Lütfen.
Peki. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Beni kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederim Leyla Hanım. Gerçi bayağı ısrar etmem gerekti ama.
Rica ederim. Benimle konuşmak istediğiniz şu önemli konu...
Ha evet, bir türlü giremedim değil mi konuya? <laughs> Kusura bakmayın, ben biraz heyecanlandım galiba.
Hiç gerek yok.
Size söyleyeceklerimi Sanki bütün şehir biliyor gibi. Yani bana öyle geliyor. Yüzüme bakan herkes anlamış gibi. Siz hala anlamadınız mı Leyla Hanım?
Anladım. Anladım ama açıkçası bu durum bana pek doğru gelmiyor.
Neden?
Bakın, samimiyetinizden hiç endişem yok ama...
O halde sorun ne?
Sorun benim size aynı duyguları hissetmiyor olmam. Sizinle ilgisi yok. Ben sadece bu tür duygular için doğru adres değilim, hepsi bu.
Anlıyorum.
Üzgünüm. Artık kalkalım isterseniz.
Tabii.
Baban her zamanki gibi kızım. Kafasını işten kaldırdığı yok.
Hala mı çalışıyor?
Çalışıyor çalışıyor.
Hay Allah ya, bak ne diyeceğim anne. Devlet aslında size boşuna lojman veriyor. Sen de hükümet konağına taşınsana.
Komik kızım benim. Sen şimdi bizi bırak. Nasılsın, ne yapıyorsun? Havalar soğudu mu?
E işte biraz. Ben de arkadaşlarla sinemaya gittim. Şimdi yurda dönüyorum. E Kerem nasıl?
İyi. Odasında ders çalışıyor.
İyi, selam söyle çok.
Söylerim. Anneciğim, kendine dikkat et olur mu? Sıkı sıkı giyin, yemene içmene de dikkat et. Tamam mı?
Tamam anneciğim, öpüyorum çok. Hoşça kal.
Hoşça kal bir tanem. Hoşça kal yavrum.
Ne yapacaksın kim olduğunu? Sen akıl ver yeter.
Mühendisler Gürcü mü demiştin?
Daha önce de bu tarz köprüler yapmışlar.
Ne zaman geliyorlarmış?
Yarın sabah.
E hadi hayırlısı.
Bak şöyle yazdırıyorum. Bakmayın bu güllerin böyle mağrur durduklarına. Sizi görünce güzelliğinizden utanıp saklanacak yer arayacaklar.
Vay vay vay. Nereden buldun oğlum bu lafları?
İçimden gelemez mi ya? Ya nasıl olmuş sen onu söyle.
Süper süper. Çapkın kardeşim benim.
Ya dalga geçme abla ya.
Geçmiyorum oğlum, vallahi güzel olmuş. Bak yeminle.
Tamam tamam.
Babam orada mı? Onun da bir sesini duyayım.
Veriyorum bir dakika. Abla maalesef veremiyorum.
Uyumuş mu yoksa?
Evet uyumuş.
İyi geceler.
Sana da iyi geceler. İyi geceler anne.
İyi geceler.
Müdüre hanım. Ne oldu Hanife? Bu çiçekleri size bırakmışlar. Size gelmiş herhal.
Bana mı?
Ha, galiba.
Bakmayın bu güllerin böyle mağrur durduklarına. Sizi görünce güzelliğinizden utanıp saklanacak yer arayacaklar. Veysel Bey.